Ben nasıl başarılı olacağım? Şimdi bu konu bana sağanak halinde gelen soruların başında geliyor. Yaşadığınız hayatın hangi düzeyinde olursanız olun sizi bir tür karşı çıkma kafasına sokacak şey benlik saygısı. Şimdi benlik saygısı öyle güçlü bir duygu ki kendi davanızı kişisel meseleniz haline gelmesini sağlar. Yaptığınız şey her neyse muazzam güçlü bir hale gelir. Enerjiniz bir yerde merkezlenir, rutinleriniz bir koç başına dönüşür. Eğer kendi hikayenizin üzülmeye değer tarafını keşfederseniz, kafaya taktığınız yönünü, hayatla olan çatışmasını bulursanız işte o zaman göreceksiniz ortaya büyük ve durdurulamaz bir enerji çıkacak. Bu da hayallerine koşan biri için bitmek tükenmek bilmeyen bir yakıt demektir. Büyük fırlatmaya hazırlayan bir rampadır. Sizi insan çabasının herhangi bir alanında korkulan bir rakibe dönüştürür. Şunu söylemeye çalışıyorum. Başarı sonuç değil, bir kazanma alışkanlığıdır arkadaşlar. Bir zihin durumudur. Hangi iş yaparsanız yapın, kafa yapınız karar alma becerilerinizi de etkilediği için dünyayı algılama şeklinizi belirler. Siz de yeni bir küllerinden doğma hikayesi yaratmak istiyorsanız cesur olacaksınız. Bu cesaret de sadece bu fıtrata sahip olan insanların gelip yüreğine konar. Tanrı sizi korusun arkadaşlar.